Merhabalar arkadaşlar. Matematik sorularının çözümleri için hepiniz hoş geldiniz. Hemen birinci sorudan başlıyorum. Bu ifadenin sonucu kaçtır diye bana soruyor. Parantez içlerinden başlıyorum arkadaşlar. Ve parantez içerisinde çarpma veya bölme varsa işlem önceliğim oradan başlar. Yani öncelikle arkadaşlar benim burada şuradaki çarpmayı yapmam gerekiyor ve sadeleştirmelerim var. Hemen onları sadeleştirirsem 2'ye böldüm 1 kaldı. 2'ye böldüm 2 kaldı. Yani çapraz sadeleşiyordu. Pay ile payı, payda ile paydayı çarpacağım. Yani bu parantezimin içerisi arkadaşlar. Şöyle yan tarafa yazıyorum. Artık 1 eksi 1 bölü 6 gelmiş oldu. Şuradaki parantezin içerisine baktığınızda 2 ile 2'yi çarptım 4. 1 de burada var 5. Yani burası 5 bölü 2 gelecek arkadaşlar. 1 eksi 1 bölü 6. 6 ile 1'i çarptım 6. 6'dan 1 çıktı 5. Yani burası 5 bölü 6 geldi arkadaşlar. Artık çarpmayı ne yapıyorum? Bölmeyi çarpma yapıyorum arkadaşlar. Bunu çarpmaya çeviriyorum. Ve ikinci terimi takla attırıyorum. Yani ters çeviriyorum. 2 bölü 5 olarak gelmiş oldu. Baktığınızda arkadaşlar burada yine sadeleşenler var. 5'e böldüm 1 kaldı. 5'e böldüm 1 kaldı. Yani geriye kalan ifadelerimiz artık 1 ile 2'yi çarptım. 2, 6 ile 1'i çarptım. 6, 2 bölü 6 geldi. Tabii şıklarda en sade hali olduğu için bizim de sadeleştirmemiz gerekiyor. Yani 2'ye böldüm 1 kaldı. 2'ye böldüm 3 kaldı. Benim cevabımın 1 bölü 3 gelmesi gerekiyormuş arkadaşlar. Yani Bursa şıkkı benim cevabım oluyor. Önce parantez içerisinden başlıyoruz ve işlem önceliğimiz çarpma veya bölme oluyor. En son toplama ve çıkarmayı yaparız arkadaşlar. Geçiyorum hemen ikinci soruya. İkinci soruda aynı şekilde önce parantezin içerisinden başlıyoruz. En içteki parantez arkadaşlar bakın. En içteki parantezimiz burası olduğu için hemen burayı düzenliyorum. Yani burayı 3 ile burayı 2 ile genişletmem gerekiyor. Çünkü arada çıkarma ya da toplama işlemi varsa önce paydalarını eşitlemem gerekir. Devam ediyorum arkadaşlar. 2 bölü 3'ü hiç değiştirmeden yazdım. Bölmeyi değiştirmedim. Şimdi parantezin içerisine tekrar yazalım. Açıkça görün. 3 ile 3'ü çarptınız. 9. Aradaki işaretim eksi. 2 ile 1'i çarptınız. 2 geldi. Paydamız ikisinin de 3 çarpı 2'den 6 gelmiş oluyor arkadaşlar. Çarpı 12 bölü 7 artı 1 varmış.
Baktığımızda arkadaşlar tekrar 2 bölü 3'ü yazıyorum hiç değiştirmeden. Bölmeyi yazdım. Parantezimi açtım. Artık burası 7 bölü 6 geldi arkadaşlar. 7 bölü 6'yı aynen yazıyorum. Burası 12 bölü 7 artı birimiz de burada varmış. Burada sadeleştirmelerim var arkadaşlar. Çarpma varsa çapraz sadeleşebilirler. 7'ye böldüm 1 kaldı. 7'ye böldüm 1 kaldı arkadaşlar. Yani burası artık 1 ile 12'nin çarpımından 12. Bir de buradan 6 geldi. Yani düzenlediğinizde aslında burası arkadaşlar 12 bölü 6 olur. 12 bölü 6 da zaten 2'ye eşittir arkadaşlar. Bakın şurası komple 2 oldu. Bir de yanında artı 1 olduğu için 2 artı 1'den parantezin içerisi komple 3 gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Bakın. Devam ediyorum. En başta 2 bölü 3'üm vardı. 2 bölü 3 bölü içerisinde 3 geldiği için ben buraya 3 bölü 1 diye yazıyorum. Ve bölme olduğunda ikinci terimi ters çevirirdim. Yani arkadaşlar 2 bölü 3 çarpı 1 bölü 3 yazıyorum. Çarpma olduğunda sadeleşenler yoksa eğer ya alt alta ya da çapraz sadeleşir. Burada yan yana sadeleştirmeye falan çalışmayın arkadaşlar. O sadece eşitlik olduğu durumlarda oluyor. Onun için 2 ile 1'i çarptım, 3 ile 3'ü çarptım. Yani pay ile payı, payda ile paydayı çarpıyorum arkadaşlar. 2 ile 1'i çarptım 2, 3 ile 3'ü çarptım 9 gelmiş oldu arkadaşlar cevabım. Yani Denizli şıkkı benim cevabım oldu. En içteki parantezden başlayarak toplama çıkartma diye devam ettim. Daha sonra çarpma, en sonunda bölme işlemini hallettim arkadaşlar. Her zaman sırasıyla gidiyoruz. En içteki parantezden açarak dışarıya doğru bizim şeklimizi genişletiyoruz. İkinci sorumuz da bu şekilde. Geldim üçüncü soruma. Bunlara biz merdiven basamak soruları diyoruz. Burada hangi taraf daha uzunsa oradan başlayın arkadaşlar. Bakın şuradaki en büyük çizgimiz belli zaten. Burada üst taraf daha uzun olduğu için ben üst taraftan başlıyorum yapmaya. Hemen bakıyorum arkadaşlar. Burası 1 eksi 1 bölü 2. Yani 2 ile 1'i çarptım 2. 1 çıktı arkadaşlar. 1 bölü 2 geldi. Aşağıda da 3 var. Aslında bu 3, 3 bölü 1 demektir arkadaşlar. Ben bu 3 bölü 1'i de ters çevirip çarpar isem 1 bölü 3 olarak çarparım. Yani burası arkadaşlar 1 bölü 6 gelmiş oldu. Sonra burayı da bulmuş oldum. Bakın şurası da 1 bölü 6 oldu. Geriye 1 eksi 1 bölü 6 kaldı. Hemen şurada yapayım. 1 eksi 1 bölü 6 dediğim ifadede 5 bölü 6 gelir arkadaşlar. Bakın yukarıyı buldum şu anda. Yukarısı 5 bölü 6'ymış. Burası şu yukarı kısım komple 5 bölü 6 gelmiş oldu. Hemen aşağıya bakıyorum arkadaşlar. Burası da aynı şekilde yine 2 çarpı 3 6, 6'dan 1 çıktı 5. Yani 5 bölü 3 gelmiş oldu.
Hemen düzenliyorum. Artık ifadem şuna döndü arkadaşlar. 1 artı yukarıda 5 bölü 6 vardı. Aşağıda da 5 bölü 3 var. Ben ne yapıyordum bölme olduğu zaman arkadaşlar? Yukarıdakini aynen yazıp aşağıdakini takla attırıyordum. Yani 1 artı 5 bölü 6 çarpı 3 bölü 5 şeklinde düzenlediğim zaman sadeleştirmelerden 5'e böldüm 1 kaldı. 5'e böldüm 1 kaldı. Sadeleştirdim. 3'e böldüm 1 kaldı. 3'e böldüm 2 kaldı. Bunları da çarptığımda arkadaşlar bakın şöyle bir ifade gelecek artık. 1 artı 1 ile 1'i çarptım 1, 2 ile 1'i çarptım 2 gelmiş oldu. Daha sonra buradan da arkadaşlar zaten cevabım 3 bölü 2 şeklinde geliyor. Yani Edirne şıkkı benim cevabım oluyor arkadaşlar. Üçüncü soruyu da bu şekilde çözdük. Geçiyorum dördüncü soruya. Burada arkadaşlar benim devirli ondalık sayılarım var ve bunların bir formülü vardı. Sayının tamamı eksi devretmeyen kısım bölü virgülden sonra devreden kadar 9, devretmeyen kadar 0 şeklindeydi. Hemen baktığım zaman arkadaşlar şu ifadeye zaten yukarısı da ikisinde paydası 90 olacak. Yani şöyle bir eşittir koyduğum zaman önce şunu yazıyorum. Sayının tamamı 249 eksi devretmeyen kısım arkadaşlar. Devretmeyen kısım 24'tür. Bölü virgülden sonra bir tane devreden olduğu için bir tane 9 yazdım. Bir tane devretmeyen yani üzerinde çizgi olmayan sayı olduğu için 0 yazdım. Artı sayının tamamı 349. Eksi devretmeyen kısmı 34 arkadaşlar. Bölü buradan da yine aynı şekilde bir tane devreden ve bir tane devretmeyen olduğu için 90 gelmiş oldu. Geçiyorum aşağı kısma. 0,7 zaten direkt 7 bölü 9 demekti arkadaşlar. Yazıyorum bunu. Burada sayının tamamı 12. Devretmeyen kısmı 1 bölü virgülden sonra bir tane devretmeyen olduğu için, bir tane devreden olduğu için bir tane 9 yazdım. Yukarıyı düzenlersek 249'dan 24 çıkarttığımızda arkadaşlar 225 kalmış olur. Artı diğer tarafa baktığımızda arkadaşlar 349'dan 34'ü çıkarttığımızda da 315 bulmuş oluruz. Bölü 90 paydamızı aynen yazdık. Aşağıya baktığım zaman da burası 11 bölü 9'dur. 11 bölü 9 ile 7 bölü 9'u toplarsanız arkadaşlar 18 bölü 9 bulursunuz. Yani 18 bölü 9 da zaten 2 demektir arkadaşlar.
Bunu yazdık. Devam ediyorum. Şimdi baktığımızda 225'imiz var. Bir de 315'imiz var arkadaşlar. Yani bu ne yapar? 540 bölü 90 yapar. 540 bölü 90'ı yazdığımızda bir de aşağıda bizim hadi 2 bölü 1'imiz olarak yazalım onu, o ikimizi. Önce sıfırları götürdüm. 54'ü 9'a böldüğümde arkadaşlar ne bulurum? Buradan da 6 kere 9 54 olduğu için 6 gelmiş olacak. Hatta burası direkt 6. Aşağısı direkt 2 olduğu için 6 bölü 2'den cevabım Bursa. Yani 3 gelmiş olacak arkadaşlar. Bu sorunun çözümü de bu şekilde. Yeter ki siz burada devirli ondalık sayıların formüllerini bilin. Gerisi toplama, çıkarma, çarpma, bölme yani işlem kabiliyetidir arkadaşlar. Geçiyorum 5. soruya. Normal ondalık sayılarda da arkadaşlar ne demiştim size? Yukarıyı kaç virgül kaydırıyorsanız aşağıyı da o kadar kaydıracaktınız. Hemen bakıyorum. Burada 2 virgül, aşağıda 1 virgül var. O zaman ikisini de 2 virgül kaydırıyorum. O zaman burası ne oldu? 25 bölü 540 oldu arkadaşlar. Çarpı yukarıyı 1 virgül kaydıracağım için aşağının yanına da 1 sıfır koyacağım. Yani 33 bölü 50 gelecek. Çarpı yukarısı da 1 virgül, aşağısı 3 virgül olduğu için yukarıyı da 3 virgül kaydırdığımda yanına 2 sıfır eklerim. Yani 108 sayısının yanına 2 sıfır eklerim. 10.800 geldi. Aşağıda da arkadaşlar benim 55 dediğim sayı kaldı. Geriye bunları çarpmak tabii ki daha zor olduğu için önce sadeleştirmeleri hallediyorum. 25'e böldüm 1 kaldı. 25'e böldüm 2 kaldı. Sonra 11'e böldüm 5 kaldı. 33'ü 11'e böldüm 3 kaldı. Dikkat ederseniz arkadaşlar bakın şuradaki 2 sıfırı götüreyim şöyle. Geriye 54 ve ne var arkadaşlar burada? Dediğim ifadede arkadaşlar bakın 108 1080 var. Yani bu bunun kaç katı oluyor burada? Dikkat ettiğinizde. Bu bunun arkadaşlar 2 katı oluyor. Şöyle dikkat edin. 54'e böldüm 1 kaldı. 54'e böldüm arkadaşlar 20 kaldı demeniz lazım. Normalde 108 54'ün 2 katıdır. Yanında bir sıfır olduğu için 20 katı gelmiş oldu. Sonra bakıyorum hemen hala sadeleşenler var. Farklı renkle sadeleştiriyorum. Şöyle biraz da yeşille sadeleştireyim de. 2'ye böldüm 1 kaldı. 2'ye böldüm 10 kaldı arkadaşlar.
Artık sadeleştirme yapmayayım. İsterseniz 10'la da 5'i sadeleştirdiğinizde 2 kalır da diyebilirsiniz. Veya arkadaşlar direkt 3 çarpı 10'dan 30. 30'u da 5'e böldüğünüzde zaten buradan 6 geldiğini göreceksiniz arkadaşlar. Yani Ceyhan şıkkı benim cevabım oldu. Bakın dikkat etmeniz gereken nokta neleri sadeleştirmeyi, nelerin kaç katı olduğunu bilmeniz. Bunları yaptıktan sonra sorularda bir zorluk yok arkadaşlar. Devam ediyorum 6. soruya. Burada bazı arkadaşlarım paydaları eşitleyerek de halledebiliyor. Bazı arkadaşlarım direkt çarpıyor sonra sadeleştiriyor. Hepsi size kalmış arkadaşlar. Bakın daha kısa yöntem olarak baktığınızda şöyle yaparım ben sizin yerinizde olsam. Bunun altında gizli biri var. Bunun altında da gizli biri var. Yani 1 ile x artı 3'ü çarptığınızda x artı 3 gelecektir. 2 ile 1'i çarptığınızda 2 gelecektir. Buradaki eksiyi ben karşıya atarım ve çarptığım zaman arkadaşlar ne gelecek? Tabi bu size kalmış. Nasıl kolayınıza geliyorsa öyle yapın arkadaşlar. Bakın şuradaki 1'i unutmuyorum. 1 eksim var. Burası da 1 ile x eksi 1'i çarptım. Artık 1 artı olarak geçti yanına. Eksi artı olarak karşıya geçtiğinden x eksi 1 bölü 3 olarak karşıya geçti. Daha sonra 3 ile 1'i çarptım 3. 3'ü yukarıya eklersem arkadaşlar şöyle olacak. Bakın x artı 3 bölü 2'miz aynen kalıyor. Diğer tarafta 3 ile 1'i çarptım 3. 3'ü yukarıya eklersem eksi 1 ile 3'ü topladığımda artı 2 olur. Yani x artı 2 bölü 3 olacak. Bundan sonrası içler dışlar. İçler dışlar yaptığınızda 3x artı 9 eşittir 2x artı 4 gelecektir. 3x daha büyük olduğu için 2x'i karşıya attım. 9'u da buraya gönderdim arkadaşlar. Yani 2x'i 3x'ten çıkarttığınızda x kalacak. 4'ten de 9'u çıkarttığınızda arkadaşlar eksi 5 gelmiş olacak. Yani cevabınız Adana şıkkı gelmiş oluyor arkadaşlar. 6. soruda bu şekilde. Geldim 7. soruya. Arkadaşlar buradaki ifademiz çok kolaydı. Ne demiştik? Şu ifadeyi bilmediğimiz için 1 ile neyi toplarsak 3 olur demiştik. Yani 2'yi. O zaman burası komple 2'dir. Sonra baktığınızda aşağıda bölü 2 var. O zaman diyeceksiniz ki hangi sayıyı 2'ye bölersem 2 bulurum diye düşüneceksiniz. O zaman buradan arkadaşlar bakın şu yukarıdaki ifadem 4 gelmesi gerekecek. Çünkü 4'ü 2'ye böldüğünüzde 2 olacakmış. Hemen yazıyorum, hatta kırmızıyla devam edeyim. 1 artı x bölü 2'nin 4 olması gerekiyormuş. Sonra geçtim yeşile. 1 ile ben neyi toplar isem 4 olur diyorum. 3'ü. Yani benim x bölü 2 dediğim ifadenin 3 olması lazımmış.
X bölü 2 dediğim ifadenin 3 olabilmesi için hangi sayıyı 2'ye bölersem 3 bulurum diye düşüneceksiniz. Tabii ki o da 6'dır. Veya altını gizli bir yapıp içler dışlar yaptığınızda yine x'i buradan arkadaşlar 6 olarak bulursunuz. Yani cevabım Edirne şıkkı gelmiş oldu. Çok basit bir sorudur arkadaşlar. Benzer örneklerini çok fazla çözdük. 8. sorumuzda bakın burada birbiri cinsinden olanları aynı taraflara atacağız. Yani bunların paydası XX olduğu için ve üstleri 2017 2016'dan daha büyük olduğu için 2016'yı karşıya eksi 2016 bölü x olarak atıyorum. Buradaki eksi 2 ile karşıya artı 2 olarak gönderiyorum arkadaşlar. Yani şöyle oluyor. 2017 bölü x eşittir. Hatta buradaki eksimizi de yazalım. Eksi 2016 bölü x eşittir. Buradaki birimiz zaten duruyordu. Bir de buraya biz arkadaşlar artı 2 gönderdiğimiz için sağ tarafımız 3 oldu. Ve baktığınızda 2000 paydaları aynı olduğu için üstleri çıkartabiliyorsunuz. Yani 2017'den 2016 çıkartırsanız 1 kalacak arkadaşlar. 1 bölü x dediğiniz ifade 3 bölü 1'e eşit ise isterseniz içler dışlar yaparsanız, isterseniz her iki tarafı da takla attırırsınız. Burayı takla attırdınız arkadaşlar. 1 bölü x'i takla attırırsanız normal x bölü 1'den x bulursunuz. 3 bölü 1'i takla attırdığınızda da 1 bölü 3 bulursunuz. Yani cevabınız arkadaşlar Ceyhan şıkkı gelmiş olur. 8. sorunun çözümü de bu kadar basit. Geçiyorum arkadaşlar 9. soruma. Burada çarptığınızda arkadaşlar bunun altına gizli birini yazacaksınız. 3'ü içeriye dağıtacaksınız. 5 ile 1'i çarpacaksınız. Yani arkadaşlar 6x artı 9 bölü 5 diye bir ifade gelecek. Burada da direkt x artı 3 bölü 1'iniz var. Bundan sonrası çok kolay. İçler dışlar. Yaptığınızda arkadaşlar ne geliyor? 6x artı 9 eşittir 5x artı 15. Bakın ikinciyi çarpmayı unutuyorsunuz. Bazen 5x artı 3 yazıyorsunuz. Buna dikkat edin. Burada 6x daha büyük olduğu için 5x'i karşıya attım. Eksi 5x olarak. 9'u da yani x'ler bir tarafa sayılar bir tarafa. 9'u da eksi 9 olarak gönderdim arkadaşlar. Burada sadece x kaldı. 15'ten 9 çıktığı zaman arkadaşlar cevabım 6 gelmiş oluyor. Yani Denizli şıkkı benim cevabım arkadaşlar. Devam ediyorum. Son soruma geldim. 10. soru.
Baktığınızda 2'den neyi çıkartırsam 0 kalır diye düşünmeniz lazım arkadaşlar. Artık bunları çözmüş olmanız lazım. Bakın 2'den neyi çıkartırsam 0 kalır. Tabii ki 2'den 2'yi çıkartırsam 0 kalır diyeceksiniz. Daha sonra yukarıda 6 var. 6 bölü bir şey 2 yapıyormuş. O zaman diyeceğim ki 6'yı ben neye bölersem, bakın şu ifadeyi bilmiyorum. 6'yı neye bölersem 2 bulurum diye düşüneceğim. Tabii ki 3'e bölersem diyorum. Yani benim içerideki 1 artı 2 bölü x dediğim ifadenin 3 olması gerekiyormuş. Sonra yine aynı taktikle arkadaşlar. Bunları yapmaya çalışmayın. Diyorsunuz ki 1 ile neyi toplar isem 3 olur. Tabii ki 1 ile 2'yi toplarsam diyorsunuz. Daha sonra sizin 2 bölü x dediğiniz ifadeniz 2'ye eşit olacak. Yine aynı şekilde 2'yi neye bölersem 2 bulurum. O zaman buradan da zaten 2'yi 1'e böldüğümde 2 bulurum diyebilirsiniz. Yani benim x dediğim ifade arkadaşlar buradan 1 gelmiş oldu. Yani Adana şıkkı benim cevabımdır. Arkadaşlar her şeyi elimden geldiğince açıklayıcı şekilde anlattım. Takıldığınız bir şey olursa bana derste sorarsınız. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.